Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Nadir Araçlar bu arada benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Skoda bayindeyiz. Bayi turu yapacağız. Skoda'da beş yüz elli dokuz bin T L'ye varan indirimler var. Sizin için son fiyatları aldım. Pazarlıklı son fiyatlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Bu videoda kredi oranları neler, onları da anlatacağım size. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Haydi en büyük Kodiaq'tan başlayalım. Karşımızdaki araç iki bin yirmi dört model yılına sahip tek araç kalmış Kodiaq'ta. Liste fiyatını göstereyim size. iki milyon yedi yüz yetmiş dört bin yüz T L'lik bir liste fiyatı var. Kodiaq Premium donanım paketine sahip ve şu an fırsat aracı arkadaşlar bu. Bunun son fiyatı iki milyon altı yüz doksan bin liraya bu araca sahip olabilirsiniz. Şöyle biraz detaylarından bahsedeyim size. Neredeyiz? Kocaeli Keleşler'deyiz. Alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. Oradan da kendilerine ulaşabilirsiniz. Biraz içerisine bakalım. Anahtarsız giriş çalıştırma tabii ki var burada. Ambiyans aydınlatmalar, boydan boya kumaş kaplamalar, detaylar güzel arkadaşlar. Şuralar kumaş kaplı, boydan boya bir ambiyans aydınlatma var. Koltuk detayları, baldır desteği burada. Yeni nesil bir ekranımız var. Premium hissettiriyor açıkçası. Burada sekiz inçlik bir ekran var. Akü biraz zayıf gösteriyor ama hızlıca böyle iç detaylarını göstereyim. on nokta yirmi beş inçlik bir gösterge var. Tamamen dijital kör nokta uyarısı gibi özellikler var. Vites direksiyonun arkasına yerleştirildiği için burada kocaman bir alan var. İki tane telefonu aynı anda şarj edebileceğiniz bir yer var burada. Büyük eşya bölümü. Şu klima ayarları yeni nesil artık. Üzerine bastığınızda burası değişiyor ve ekran var burada da. Bakın koltuk ısıtmaya geçiyor. Buraları ısıtabiliyorsunuz. Ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz ya da ses tuşu buraya aktif olabiliyor. Yine burası da aynı şekilde çok fonksiyonlu tuşlar yapılmış ve görüntü kalitesi de baya baya iyi arkadaşlar. Şu detaylar, buradaki krom detaylar kaliteli hissettiriyor. Dolu bir araç, iki milyon altı yüz doksan bin lira son fiyatı. Bu araca sahip olmak istiyorsanız fırsat aracı, alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. Kocaeli Keleşler Otomotiv'e, Skoda Bayi'ne ulaşabilirsiniz. İç detayları da bu şekilde. Biraz bu aracı şöyle arka tarafında göstereyim arkadaşlar. Fiyat kalite bandında iyi bir araç ve elektrikli bagaj kapağı da var. Yani dolu dolu bir araç. beş kişilik koltuk düzenine sahip. Burada devasa bir bagaj, neredeyse sekiz yüz litre falan vardır ya. Bir Doblo bagajı kadar var arkadaşlar buranın büyüklüğü. iki bin yirmi dört Kodiaq Premium'dan iki bin yirmi beş Kodiaq Prestige'e geçiş yapalım. Biraz da ondan bahsedeyim size. Aradaki farklardan da bahsedeceğim. Yukarı doğru çizgiler var bunda, diğerinde yok. Alaşımlı jantlar biraz daha büyük. Arka tarafın detayını da göstereyim. Arka tamponun altında da yine bir gümüş kaplama var. Bunun da bagajı elektrikli olarak açılıyor. Şöyle arkasına bakın. Devasa bir alan var. Burada deri koltuklarla beraber geliyor. Koltukları içeriden de yatırabiliyorsunuz. Arka tarafın altı da bu şekilde tamamen düz bir alan yapılmış. Şunu kapatalım. İçinin detaylarını da biraz da size göstereyim. Prestige donanımında arka camlar renkli olarak geliyor. Dört kapıda da anahtarsız giriş sistemi var.
Deri koltuklar bayağı güzel görünüyor. Şöyle dikişlerini size göstereyim. Arada kullanışlı bir parça var. Buraya eklenmiş. Bunu isterseniz kaldırabilirsiniz. Burada böyle sabit değil burada. Premium donanımdan farklı olarak bakın burada ekran biraz daha büyük. on inçlik bir ekran var burada. Şöyle arka tarafta üç bölge klimanın ayarları, U S B tip C girişleri burada var. Daha bir premium hissettiriyor. Daha bir kaliteli. Tabii deri koltuk, deri malzeme aracın içine girdi mi burada kalite hissiyatı da otomatikman yükseliyor arkadaşlar demişken bu aracın fiyatından biraz bahsedeyim size. Bu aracın liste fiyatı üç milyon dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Son fiyatı ise pazarlıklı fiyatı üç milyon elli bin T L arkadaşlar. Bu araca sahip olabilirsiniz. üç milyon elli bin T L. Aradaki fark üç yüz doksan dokuz bin T L arkadaşlar. Güzel bir indirim var. Kodiaq Prestige paket ki bu araç iki bin yirmi beş model yılına sahip. Yerinde manuel koltuk vardı. Burada elektrikli koltukla beraber gelmiş arkadaşlar. Şöyle ön tarafın görüntüsü de bu şekilde. Kamiq'te detaylar tabii ki Monte Carlo ismini duyduğumuzda daha sportif özellikler ön plana çıkıyor. Bu aracın liste fiyatı iki milyon yüz otuz dokuz bin T L, bir nokta beş yüz elli beygirlik T S I motorla geliyor. Fiyatından biraz bahsedeyim size. Liste fiyatı iki milyon yüz otuz dokuz bin yüz T L. Burada da güzel bir kampanya var. iki yüz kırk dokuz bin T L bir indirim var. bir milyon sekiz yüz doksan bin liraya bu araca sahip olabilirsiniz. Sportif detaylar, alışımlı jantlar aracın üzerinde iki yüz on beş kırk beş R on sekiz ölçüleri var. Skoda yazısı da yine Monte Carlo donanım paketinde koyu renkli olarak geliyor. Büyük bir bagajı var. Bakalım yedek lastik de burada var. Nes burada saklama gözleri yapılmış, askılıklar da yine mevcut. Monte Carlo donanımda bagajda elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor. İç detayından da biraz bahsedeyim. Buradaki detaylara bakın, kırmızı şeritler, daha sportif malzemeler ön planda, karbon görünümlü kaplamalar yapılmış. Koltuğun içleri de çizgiler yine Monte Carlo ismine yakışır. Daha sportif bir koltuk başlıkları var, sabit. Burada iki tane U S B tip C girişi var. Büyük bir cam tavanımız var. Bu açılmıyor arkadaşlar. Sabit cam tavan. Kodiaq'taki gibi değil. Kodiaq'ta açılıyordu. Ama burası da bayağı bir ferah alan oluşturuyor içerisi. Kamiq'in en çok eleştirilen yanı elektrikli el freninin olmaması. En üst donanım paketi Monte Carlo'da da yine elektrikli el freni yok. Multimedya ekranımız, göstergelerimiz yine göstereyim. İkisi de on inç büyüklüğünde dijital kliması var. Mavi olan araç premium donanım paketine sahip bir sıfır premium iki milyon elli bin lira bu aracın liste fiyatı. Bu aracın da son fiyatından bahsedeyim, dört yüz bin T L'lik bir indirim var arkadaşlar. Bu araçta bir milyon altı yüz elli bin liraya bu araca sahip olabilirsiniz. Güzel bir indirim, güzel de bir fiyat. Şöyle detaylarını biraz bir göstereyim. Aracın üzerinde iki yüz beş elli beş R on yedi ebatında. Yarısı plastik, şu ızgara kısımları plastik, şuralar alışımlı bir jant var. Hatta Monte Carlo ile beraber bir göstereyim, aradaki farkları da bir görelim. Tabii alışımlı jantlar burada farklı. Üst tarafa baktığınızda bu krom detay burada var. Monte Carlo'da bu krom detay yok. Tavan rayı burada gümüş yapılmış. Monte Carlo'da siyah olarak yapılmış. Monte Carlo'da ayna kapakları da siyah olarak yapılmış. Premium'da gövde renginde ayna kapakları var. Ben bagajı size göstereyim. Burada elektrikli bagaj yok ama çok rahat açılan bir bagaj kapağı var. İçinin detayları birebir aynı. Herhangi bir farklılık yok. Sadece orada elektrik özelliği geliyor diğer donanımda. Bunda cam tavan özelliği de yok. Koltuğun detaylarına bakalım. Kolçak önemli. Bunda kolçak da var. Alkantara kaplamalar var. Hemen koltuğun iç köşelerinde. Dijital klima olsun, diğer multimedya ekranları olsun. Arada çok da bir fark yok diyebiliriz. bir milyon altı yüz elli bin T L'ye böyle bir araca sahip olmak ister misiniz? Karoq'ta da çok güzel bir indirim var. Belki en yüksek indirim oranı Karoq'ta var. iki milyon sekiz yüz on beş bin liralık bir liste fiyatı var. Bu aracın son fiyatını söyleyeyim size. iki milyon iki yüz elli altı bin T L'ye bu araca sahip olabilirsiniz. Yani beş yüz elli dokuz bin T L'lik bir indirim var bu araçta. Şöyle aracın detaylarına biraz bir bakalım. Prestij donanımlı Karoq'ta elektrikli bagaj yine standart halde geliyor. Arka taraftaki camlar renkli olarak yapılmış. Burada daha büyük bir bagaj alanı var. beş yüz litrenin üzerinde bir alan var. Burada saklama gözleri şu üst tarafa da yapılmış. Bakın, sabitleme için buralarda kancalar var. Şöyle yedek lastiğimize bir bakalım. Burada yarım boy bir yedek lastiği var. Skoda güzel. Her aracında yedek lastik var. Alkantara kaplı iç tarafları, temas edeceğiniz yerler kumaş olarak kaplanmış. Kamiq'te açılmayan bir cam tavan vardı ama Karoq'ta cam tavan açılabilir vaziyette. Şöyle iki parça halinde, içerisi bayağı bir ferah görünüyor. Kodiaq'ın makyaj öncesi haline benziyor buradaki iç tasarım. Koltuk ısıtmalar var, havalandırma bu şekilde, elektrikli el freni yine bu donanımda standart olarak geliyor. Arkada bir havalandırma çıkışı var. Burada bir on iki volt çakmaklık var. Sıra geldi Octavia'ya. Karşımızdaki araç premium donanım paketine sahip. Bunun liste fiyatı iki milyon üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz T L. Bunu da bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L'ye alabilirsiniz. Yani üç yüz otuz bin T L'lik burada da bir indirim var. Şöyle biraz yan tarafına geleyim. Yine sağ taraftan detaylarını göstereyim. Burada güzel jantlar var, alaşımlı jantlar. iki yüz yirmi beş kırk beş R on sekiz ebatında bu alaşımlı jantlar. Skoda'da gelecek modeller var. Onlardan da bahsedeceğim. Superb şu an bayide yok. Ondan da bahsedeceğim video içerisinde. Büyük bir alan var altı yüz litrenin üzerinde. Biraz daha yüksek olsa bildiğin Doblo bagajı gibi bir yer olacak burada. Zaten hani bu Superb olsun, Octavia olsun, bunun en büyük vurucu gücü bu bagaj hacmi diyebiliriz. Hem de camla beraber açıldığı için de kullanışlılığı çok çok iyi oluyor. Arka tarafa bakalım. Burada koltuk detaylarını merak edenler için şuralar yumuşak malzemeler var. Şurada yumuşak malzemeler var. Temas ettiğimiz yerler kumaş koltuklarla beraber gelmiş araç. İçine bu ben bir bineyim.
Burada iki tane U S B tip C girişi var. Şöyle ön tarafın tasarımı. Şöyle burayı çekelim. Elektrikli el frenimiz. Tamamen sade bir tasarım var. Böyle çizgiler, yumuşak çizgilerle sahip. Büyük bir ekran var. Göstergemiz bu şekilde, bakın yine iki kollu direksiyonla beraber gelmiş. Vites seçici burada ortada yapılmış tasarım. Cam tavan bu modelde gelmiyor. Octavia Premium donanım paketine sahip araç iki milyon üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz lira liste fiyatı, bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L'ye bu araca sahip olabilirsiniz. Elit donanım paketine sahip Octavia'nın liste fiyatını göstereyim. bir milyon dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz T L. Şöyle ön görüntüsüne bir bakın. Burada standart led farlarla beraber geliyor. Bu aracı bir milyon sekiz yüz doksan yedi bin T L'ye sahip olabilirsiniz. Yine güzel bir indirim. doksan bin T L kadar bir indirim de yine elit pakette var. Şöyle yan tarafa doğru bir geleyim. Detaylarına biraz bakalım. Tabii alaşım jantlarda farklılık var. Bazı donanımda daha küçük bir alaşımlı jant var. Bunun ölçüsünü merak edenler için söyleyeyim. iki yüz beş altmış R on altı ebatında bu alaşımlı jantların ölçüsü. Biraz daha farklı bir kumaş var burada. Daha basit bir kumaşla beraber gelmiş. Burada bir kolçak yok. Aradaki farklardan biri. Şöyle içine de bir bakalım. Ekran detayları burada ne birebir aynı arkadaşlar. Bir farklılık yok. bir milyon sekiz yüz doksan yedi bin T L'ye elit paketli yüz elli beygirlik olan versiyona sahip olabilirsiniz. Şimdi Fabia kaldı. Karşı tarafta onu anlatacağım. Elroq'un geliş tarihi belli oldu. Onu anlatacağım. Bir de önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün ayın yirmi ikisi, yani yirmi iki Mart. Biliyorsunuz yani bir haftadır ülke olarak biraz ekonomik olarak çalkantılı bir süreç geçiriyoruz ve döviz kurlarında bayağı bir yükselti oldu. Ondan dolayı araç fiyatlarında da biraz yükselme oldu, yukarı doğru gitti. Bu söylediğim araçlar bayideki şu an elindeki stoktaki araçlar. Bu fiyatlar geçerli. Bayiye bundan sonra gelecek araçlarda fiyat yükselmesi var. Hatta ekranlarında daha yüksek fiyatlı araçları görüyorlar. Onun için böyle bir niyetiniz varsa elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Yavaş yavaş yüksek fiyatlı araçlar bayide yerini almaya başlayacak. Onun için bu aracı gördünüz. Bu söylediğim fiyat geçerli ama bundan sonra gelecek aracın fiyatı bundan daha yüksek maalesef olabilir. Bu bilgiyi verdikten sonra artık arkamda gördüğünüz gibi Fabia'nın detaylarına bakalım. iki bin yirmi beş model yılına sahip Fabia Premium donanım paketli bir milyon beş yüz otuz bin lira liste fiyatına sahip bu araç. Bu aracın son fiyatını da yüz otuz bin T L indirimle bir milyon dört yüz bin T L'ye sahip olabilirsiniz, alabilirsiniz. Fabia'nın üzerinde yüz doksan beş elli beş on altı ebatında alaşımlı jantlar var. Şöyle diğer tarafa doğru geleyim.
Burada çünkü güneş karşıdan alınca biraz karanlık çıkıyor. Bagajını göstereyim. Geniş bir bagaj alanı var. Sabitleme halkaları, şöyle eşya sabitlemek için yerler, yangın tüpünü özellikle buraya koyabilirsiniz. Bakın Fabia'da bile yedek lastik standart olarak geliyor. Yani Skoda'nın tüm modellerinde yedek lastik var. Kumaş koltuklar, arkada kolçak yok. Şöyle içinin detayı bu şekilde. Burada yüz otuz bin T L'lik güzel bir indirim var. Fabia'nın da Monte Carlo paketinde yine üç kollu direksiyonla beraber geliyor. Monte Carlo orada biraz daha farklılaşıyor. Çünkü yüz elli beygirlik bir beş motorla geliyor. Bunlar bir sıfır motorla geliyor. Ekran olarak detayını göstereyim. G S R ikiye uyumlu halde biraz ekran küçüldü arkadaşlar. Tam ekran yok burada, on inçlik, artık yarım ekran var. sekiz inçlik, hatta şu köşelerden bitiyor. Multimedya ekranımızın içi, dışı büyük ama içi biraz daha küçük. Ambiyans aydınlatmalar var, dijital klima var. bir milyon beş yüz otuz binden bir milyon dört yüz bin liraya düşen, yani yüz otuz bin liralık bir indirim aldığımız Fabia'nın içi de bu şekildeydi. Şimdi son olarak Skoda'ya gelecek modellerden biraz bahsedeyim size. Elroq'un gelişi bekleniyor yakın zamanda, birkaç ay içerisinde. Yani Haziran'a kadar bu araç Mayıs ayı içerisinde gelmesi bekleniyor. Elroq, Skoda Elroq, hatta görüntülerini de eklerim size. Bu araçta yüzde on Ö T V dilimine girmesi bekleniyor. Yani yüzde yüz elektrikli olan bir model arkadaşlar. Volkswagen elektriklerini getirdi. Seat tarafı, yani Cupra tarafı elektriklilerini getirdi. Skoda'da bir elektrikli model henüz gelmemişti. Elroq'un gelmesiyle de yine tüm neredeyse V A G grubu markaları elektriklilerini ülkemize getirmiş olacak. Elroq'la özellikle Volkswagen I D dördün biraz kapışmasını da bekliyorum. Elroq'un batarya biraz daha büyük olursa I D dörde göre biraz daha eli güçlü olur diye düşünüyorum. Tabii ki burada fiyat da çok önemli. I D dördün liste fiyatı bir bir sekiz yüz bir dokuz yüzlerde ama bir altı yüzlerde en son satılıyordu. Şu an tabii ki Volkswagen tarafında da bir zam geldi. Zam modellere yansımaya başladı. Artık Euro kurunun birkaç ay sonra ne olacağını tahmin edemediğimiz için inşallah yüzde on Ö T V'de işte orada aracı tutabilirler. Orada gelebilir. Bakalım neler olacak, neler göreceğiz. Bu da zaman gösterecek. Arkadaşlar kredilerden de bahsedeyim. Videoyu yavaş yavaş kapatabiliriz artık. Fabia'da yüz elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz, Kamiq'te iki yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz, Octavia'da iki yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuzluk bir kredi var. Bunu da bilgi olarak size aktarmış olayım. Dilim döndüğünce Skoda Bayi turunu yaptık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bir sonraki bayi turu neresi olsun onu da yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.